Arkadaşlar herkese selamlar. Bilin bakalım bugün kimleyiz? Bugün Lexus'un bebeği olan Lexus L B X ile beraberiz. Bu Lexus'un en küçük S U V'si. Ön taraf acayip böyle agresif görünüyor. Şu gündüz led farları olsun, normal farlar olsun. Şu panjur hele, şu panjur baksana sen şuna. Acayip güzel. Bayıldım, bayıldım. Ön tarafında başka neye bakabiliriz? Mesela diyelim bak şurada radarımız var. Şurada ön kameramız var. Burada sis farlarımız var. Yan, sis farlarının yanında viraj aydınlatma farları var. Yani araba dolu doluya bir araba olmuş. Lexus'a aferin diyelim. Bak şurada diyelim sensörler var arabanın ön tarafta, arkada, yanda, her tarafta araba mükemmel. Mükemmel. Çok küçük olmasına rağmen bence tam Lexus'a yakışan bir araba olmuş. Arabanın yan tarafına geldiğimizde şöyle bir ebatına bakarsak tam dört metre on dokuz santim. Güzel. Tam böyle bir şehir arabası. Tam böyle nasıl diyeyim? Ufak tefek, biraz kaslı, süper seksi, çok güzel jantlar. Aks mesafesi iki elli altı. Böyle tam kız arkadaşınıza ya da karnınıza böyle hediye edebileceğiniz bir araba. Kız arkadaşınız mesela ya da karnınız diyelim. Çocuğunuz var, çocuğunu kreşe bırakacak ya da okula bırakacak. Bak şuraya geldin mi içeride tam böyle ço-, çocuk için yer var. Süper. Çok güzel. Beğendim. Jant dedik. Jantların ebatlarına bir bakalım. Büyüklüğüne bir bakalım. iki yüz yirmi beş elli beş on sekiz. Başka ne gösterelim? Bak burada aynalarımız var. Kamera var aynalarda. Kör nokta uyarı sistemi var aynalarda. Ondan sonra yan tarafı bitirdik. Gelelim motorumuza. Arabanın motoruna bakalım şimdi. Bakalım içinde ne yatıyor. Nereden açılıyor? Neredesin lan? Ulan iki saattir bulamadım. Nasıl açılıyor la bu? Hah, buldum buldum buldum. Tuttum. Hah, kalktı. Eee Lexus dedik, bilmem ne dedik. Bu ne hocam? İki tane amortisör koyamadınız mı siz buraya? Bu nereye takılıyor? Da burayı da. Heh.
Motorumuz bir nokta beş litrelik üç silindirli, yüz otuz altı beygir, yüz seksen beş Newton metre tork. Ayrıca hibrit. Çok güzel, çok güzel gidiyor. Biraz önce denedim, biraz bastım. Sakin. Bir de ekonomik. Arabamızın yakıtı neredeyse beş litre civarında. Bu katalog verisi değil, bu ger-, bunlar gerçek veriler yani. Onu da söyleyeyim. Yani beş litre, beş buçuk litre civarında. Bayağı güzel. Motorumuzu gördük. Şurada güzel bir Lexus yazısı var. Arabanın bagajına geçelim. Bagajda bir bakalım ne var ne yok. Şimdi şöyle arabanın arkasına geldiğimizde burada ne görüyoruz? Burada acayip yakışıklı güzel stopumuz var. Böyle tek şerit şeklinde süper bir Lexus yazısı. Sadece bu silecek şurada öyle saklı olsaymış daha güzel olacakmış bence ama bu da iş görsün yeter. Şurada şöyle bir hava kanalı gibi fake bir şeyler var. Burada ışıklarımız var yine. Egzoz yok. Burasını gördüğümüze göre bir de bagaja bakalım. Bakalım şöyle açılayım. Böyle bir şöyle bu olmadı. Ne yapalım? Bagajımız o zaman şöyle. Lexus nasıl olsa anahtardan açılıyor şöyle. Basık tuttuğun zaman hatta eh, çok büyük değil bagaj ama idare edecek. Ne de olsa bu bir şehir içi S U V olduğu için küçük S U V, böyle S U V'cuk. Ufak tefek tam böyle çocuk arabasını koyuyorsun buraya. Ekizlerin varsa hatta ekiz çocuk arabası bile atabilirsin. Hiç sıkıntı değil. Tam tamına üç yüz otuz iki litre bagaj. Baya güzel. Yetecek. Ne çok ne az. Tam şehir arabası. Böyle. Burada aşağıda ne varmış? Burada lastik tamir kiti bilmem bir şeyler, cart curt bir şeyler var. Aa bak şurada gözler var köşelerde. Bir sağda bir solda. Koltukların kendisinden kırka altmış olarak yatabiliyor koltuklar. Şöyle yatırayım göstereyim. Bak şöyle. Oo, bu tane, burada bir tane subwoofer'ımız var. Oo maşallah maşallah, güzel güzel. Sevdim ben bu Lexus'u. Tam şehir arabası. Kapatalım. Ve arabamızın içine geçelim. İçine geçmeden önce arabanın anahtarını şöyle göstereyim. Şurada bir Lexus yazısı. Açma, kapama, bagaj açma. Şurada da bir Lexus amblemi var. Güzel. Sade ve şık. Ben sevdim. O zaman arabamızın içine geçelim. Arabanın arka tarafına bir bakalım. Bakmadan önce bir şey göstereyim size. Bak şu şöyle oynamıyor yerine, çıkmıyor. Kapıyı açmak için ne yapıyorsun? Şurada iç tarafta küçük bir tane düğme var. Ona basıyorsun. Hop bak araba kapıyı veriyor sana. He, bu da bir Lexus'a yakışır bir şey. Şimdi şöyle göstereyim size arabanın içini. Şu kapıya geldiğimiz zaman bak kapının buraları böyle Sert plastik. Eh, idare eder. Şurası böyle bak, buralar deri. Unutmadan söyleyeyim, bak burası deri ya, yumuşak deri, dikişli. Bunu bir de alkantara opsiyonu var. Alkantara olarak da alabiliyorsunuz yani, bayağı güzel. Bak içeriden arabanın kapı açma düğmesi burası. Kapı kapalı, buna basıyorsun, araba yine deminki mantık gibi, dışarıdan açma mantığı gibi kapıyı top kendi açıyor size. Güzel. Burada cam açma kapama düğmesi, burada dört kapıyı birden kilitleyip açma düğmeleri var. Bayağı güzel. Şöyle arabanın içini gösterecek olursam, arabada bak Isofix var. Bu tarafta, diğer tarafta da var. Ayrıca ön koltukta da var Isofix. Yani üçüzleriniz, ikizleriniz, üçüzleriniz neyiniz varsa hepsini rahat rahat arabada gezdirebilirsiniz. Çocuk koltuğu koyup da tabii ki. Şimdi şöyle içeri bir oturacak olursak, arabanın içi bayağı küçük. Ama şehir içi yeterli tabii ki. Burada arka koltukta bir tane cebimiz yok maalesef. Burada bir tane cebimiz var. Burada iki tane Type-C'miz var. Süper. Bak bunlar güzel detaylar. E, yerimiz pek yok böyle. Ben bir yetmiş boyunda biriyim. Ön koltuk bana göre ayarlı. Buna rağmen burada nanay yok. Kol dayama o da yok. Oturma pozisyonu biraz böyle dik. Uzun yolda biraz rahatsız edebilir. Ama tavanda bak, tavanda dört parmak yerim var. Bak, hatta beş parmak diyebilirim. Tavan yüksek ama onun dışında sıkıntı uzun yolda. Şurada led ışıklarımız var içeride. Ön tarafa geçelim. Şimdi arabaya şöyle dışından göstereyim, unuttum. Bak şuralar, şu detaylar, şu kapıların şu buraları hepsi piyano black. Ya güzel duruyor ama biliyorsunuz piyano black biraz şey çiziliyor. Çizildikten sonra kötü duruyor. Neyse. Şimdi geçelim arabamız ön tarafına ve kapıdan bir başlayalım. Bak kapının buraları yine arkadaki gibi sert ama böyle bir tık daha yumuşak ya arkadan. Yani daha güzel sanki. Arkası daha sert, sertti. Biraz biraz daha yumuşak. Buralar yine böyle deri. Kolunuzu koyduğunuz yerler falan hep yumuşak deri. Ondan sonra burada cam açma kapama düğmeleri, kapı kilitleme düğmeleri, otomatik aynalar, sağ sol ayna bilmem ne. Şurası bak, burası bayağı güzel duruyor. Güzel bir detay yapmışlar. Hoş duruyor. Bu zaten gösterdim, kapı açıp kapama düğmesi.
Kolonlarımız burada. So, şimdi şöyle içeri giderken ne görüyoruz burada? Lexus yazısı. Elektrikli koltuklarımız var. Tabii ki olmazsa olmazımız premium arabada nasıl? Şurada deri koltuklar var. Ayrıca opsiyon olarak koltuklarında e, alkantara seçeneği var. Yani alkantara koltuk alabiliyorsunuz. Şöyle geldiğimizde hafızalı koltuklar var. Ondan sonra burada benzin kapağı, burada bagaj kapağı açma kapama, otomatik farlar. Buralarını zaten biliyorsunuz. Şimdi arabanın içine şöyle genel bir bakış atarsak, şurada küçük şık bir direksiyonumuz var. Şurada neredeyse dokunmatik olan düğmelerimiz var. Bu tarafta multimedya yönlendirici. Bu tarafta bütün pasif ve aktif yolda trafikte ne lazımsa hepsi bu tarafta olacak şekilde ayarlanmış. Çok güzel. Hepsi çok iyi çalışıyor. Ekranımıza geldiğimizde şu göstereyim, arabayı çalıştırayım. Arabayı buradan çalıştırıyoruz. Aa, bak koltuk ileri geri oynuyor. Bunu da unutmayalım. Bu da güzel bir detay. Arabamızı çalıştırdık. Araba zaten hibrit olduğu için biliyorsunuz sesi çıkmıyor arabanın hiç. Sen bir git bakayım. Hadi yeter o kadar. Şimdi şuraya bir geldiğimizde şuna basalım. Klima ayarlarımız hepsi burada ekranda. Bak burada küçük küçük düğmeler var. Fiziksel düğmeler, o da güzel. Klima ayarları. Bu istiyorsanız buradan dokunma, dokunmatik var. Ayrıca arabada direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma, sağ taraf, sol taraf. Ayrıca arabada unutmadan söyleyeyim, Android Auto ve Apple CarPlay'de var kablosuz. Bu güzel bir detay. Şuralara geldiğimizde burada park asistanı, burada üç yüz altmış kamera, dörtlülerimiz burada. İki tane Type-C'miz var. Şurada bir tane kablosuz şarjımız var. Ekstra burada bir tane bardaklık, bir tane böyle telefonunuzu böyle dik şeklinde koyabileceğiniz yeriniz var. Auto hold, el freni. Şöyle bak, bu vites seçici, bak bu baya güzel. Böyle yapıyorsun, şöyle ileri yaptığında buraya gidiyor. Şu park. Şu an araba parkta. Güzel bir şey. Burada kulakçıklarımız var. Direksiyonda bak, onları unuttum. Araba C V T olmasına rağmen böyle vites varmış gibi hareket ediyor. Yani altı ileri vites gibi düşünebilirsiniz arabayı. Şurada bir tane kameramız var. yedi yirmi dört sizi gözetliyor zaten. Biri bizi gözetliyor gibi. Hep bir şeyler, hep bir şeyler. Araba hep bir şey için bağırıyor, ötüyor, bilmem bir şey söylüyor. Şurada E S P'miz var. Burada Eco modumuz var. Eco mod. Burada E V modumuz var. Sadece elektrik istiyorsanız.
Ondan sonra başka neyimiz var? Ha, şu kol dayamayı bak, burası yumuşak deri. Güzel beyaz dikişler. Bak şu şöyle yapıyorsun, öyle ileri geri gidebiliyor. Ekstra bir de böyle kalkıyor. Burada bayağı derin gözümüz var. Ayrıca burada bir tane daha bardaklık var. Onu da istiyorsanız böyle öne arkaya alabiliyorsunuz. Yani isterseniz bunu böyle yapın. Burayı büyük, şöyle büyük bir tane su koyabilirsiniz. Diyelim bir şuralara bakalım. Bak buralarda yumuşak. Buralar yumuşak deri. Şuraya torpidomuza bir bakalım. Torpido gözü baya baya küçük bir şeyler. Yani şunun gibi bir defter daha olur içeri. Bir araba defteri. Başka da bir şey olmaz. Bak şurada hava menfezlerimiz var. Bak bunlar da çok şık. Çok güzel duruyor. Ben sevdim bak. Şak şak şak. Şimdi sanırım her şeyi söyledik. Yavaştan bir yola çıkalım. Yolda bir de bir top speed'imizi yapalım. Ve videoyu kapatırız herhalde. O zaman yola çıkmadan önce ne diyoruz? Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yolda görüşmek üzere. Şimdi yola çıktık. Yola çıktığımız ilk size şey göstereyim bak. Şu kamera görüyorsunuz burada değil mi? Göstereyim. Bundan kameradan. Bak araba nasıl böyle şeffaf oluyor. Arabanın altı falan görünüyor. Bu çok güzel bir detay. Ben çok beğeniyorum bunu. Bunu nerede gördük? Bunu sa- sanırım ilk Land Rover'da görmüştük bunu. Tam hatırlayamadım. Ama çok güzel bir şey. Yani böyle araba nereden nasıl geçiyor, nereye gidiyor. Hepsini çok güzel görebiliyorsunuz. Arabanın gidişi baya güzel, baya hoşuma gitti. Yani B sınıfı bir S U V'ye göre baya konforlu. Güzel. Ayrıca şu önümde bir tane head-up display var. Çok büyük. Çok adamın kafasını karıştırıyor. Ya bir şeyler seçmeye uğraşıyorum. Ben buraya bakıyorum. O head-up display'de gösteriyor bana. Ben head-up'a mı bakacağım, burayı önüme mi bakacağım? Orası bir saçma geldi ama biraz alışmak lazım. Sanırım böyle bir arabayla bir hafta geçirdikten sonra alışacak insan. Arabanın kilosunu söylemedim. Araba bin iki yüz seksen kilo ile bin dört yüz seksen kilo arası değişiyor. Bu kadar bir S U V iki yüz kilo nereden ne değişiklik yapabiliyor onu anlama, anlamış değilim. Çözemedim.
iki yüz kilo neresine ne koyuyorsanız da neresinde ne eksiliyor, neresinde ne çoğalıyor. Artı arabanın son hızı yüz saatte yüz yetmiş kilometre olarak sınırlandırılmış. Ve şimdi şöyle bir es alayım arabayı. Oo, gaz tepkisi fena. Oo, yüz otuz altı beygir. Direksiyonda bir sertleşme falan yok. Amortisörler de gayet normal. Onlarda da bir sertleşme falan yok. Şuna basalım. Heh. Sen tıklama. Hep bir şeyler söyle bana. Hep dın bın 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 bir yerden hep bir ses yapıyor, hep bir şeyler yapıyor. Evet arkadaşlar, şimdi otobana çıktık. Yavaş yavaş hız sınırımız da kalkıyor. Saatte yüz kilometre ile giderken gazı kökledim. yüz otuz altı beygirlik Lexus L B X. Bakalım ne yapacak. yüz elliye geldik. Oo, bayağı dışarıdan ses geliyor. Motor sesi, teker sesi, rüzgar sesi, her şey. Saatte yüz yetmiş kilometreyle sınırlandırılmış dedik. Ama yüz yetmişe hala gelemedik. yüz altmış. Haydi. Davay. İtti. İtele. yüz yetmiş. yüz yetmiş bir. Oo, yüz yetmiş bir yaptık. yetmiş iki. Ver gazı. Bas. yetmiş beş. dört. dörtte kaldı. Aha beş oldu. Haydi biraz daha. Sık. Dayı çekil oradan. yüz yetmiş altı. Haydi. Az kaldı. yüz yetmiş beş. Haydi. Ver gazı. Ver gazı. Sık kendini. yetmiş altı, yetmiş yedi. Haydi. yüz seksen. Hadi. Olacak mı? yetmiş sekiz hadi. yetmiş sekize kaldı. Hadi sık kendini. Araba çekti. Arkadaşlar, arabanın son hızını yüz saatte yüz yetmiş dedik. Ama biz yüz yetmiş sekiz yaptık. Araba fazla gitmedi. Arabanın bu performansı hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda buluşalım. Ayrıca videoyu beğenmeyi, kanala abone, abone olmayı unutmayın. Konuşamadım gene. Gitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.